Yazın Türkiye'ye gelmiştim. Sadece yazdan e, şu zamana kadar çok fark var.
Çumra Ovası'nda İsraillerin yerleri var. Ülkeyi hala satmaya devam ediyorlar. Yani yarın İsrailler gelecek ki biz orada işçi olacağız, amele olacağız.
Dün pazara gittim, hiçbir şey alamadım. Bir marul, bir maydanoz aldım.
Bir ailenin şu an geçinebilmesi mümkün değil. Gençlerin şu an aile olabilmesi hiçbir şekilde mümkün değil.
Evet, tabii geçim zorlaşıyor ama doğal buluyorum yani. Adam altında araba, avradında araba, kızında araba. Daha ne istiyor?
Yani şu zamana kadar uygulanan yanlış politikalar olduğunu düşünüyorum.
Yurt dışındayım.
Yurt dışında mı yaşıyorsun? Oralar nasıl?
<laughs> Oralar iyi. Her zaman zam yok. Yani Türkiye'de ayda bir yapılan zamlar orada yok maalesef. O yüzden herkes Avrupa'ya gelmek istiyor.
Hangi ülke?
<laughs> İsveç.
Şimdi burada şöyle bir rivayet var. Avrupa batıyor diye.
Yok. Öyle bir şey yok. Ya Avrupa'nın kuralları öyle bir sistem uygulamışlar ki kolay kolay batmaz. Çünkü şöyle bir örnek vereyim. Hangi işte çalışırsanız çalışın, ekonomik durumunuz ne olursa olsun kazancınızın yüzde otuz üçünü alıyor devlet. Öyle olunca bir adalet oluşuyor. Zenginden de alıyor, fakirden de alıyor.
Yani kalan yüzde altmış yedi geçiminizi sağlıyor mu?
Evet. Yani sağlamadığı takdirde devlet gene yardımcı oluyor. Devlet yardımı var.
Yani orada e, bizdeki gibi bir geçim sıkıntısı var mı?
Hayır. Yani orada bir geçim sıkıntısı olmuyor. Dediğim gibi sosyal yardım diye bir yardımlaşma var. İhtiyaç duyulursa oradan alabiliyorsunuz.
Peki pandemi sürecinde zamlar nasıldı?
Asla Türkiye gibi değildi.
Ne kadar oldu mesela?
Yani evet, bizde de atıyorum bir maskeye zam geldi ya da e, dezenfektana, ama böyle uçurum iki üç katı değildi yani. Hani atıyorum on T L ise on üç T L falan olmuştur.
Peki gıdaya gelen zamlar nasıl?
Gıdaya da öyle çok belirgin bir zam gelmedi. Hepsi dediğim gibi belli cüzi mevlalardı. O yüzden hani halkın tepkisini görmedi.
Yani
Ama mesela şöyle diyeyim, yazın Türkiye'ye gelmiştim. Sadece yazdan e, şu zamana kadar çok fark var. Yani normalinde aldığım on lira yirmi liralık şey şu anda kırk lira elli lira. Bize dokunmuyor. Ama Allah e, asgari ücretlinin yardımcısı olsun diyorum.
buradaki akrabalarınızın durumu nasıl? Ya burada yaşayan.
Hepsi perişan. <laughs> Yani herkes ağlıyor, öyle diyebilirim. Çünkü herkesin e, daha dün hatta konuştuk. Normal yüz yüz elli lira gelen elektrik faturası beş yüz beş yüz elli lira geliyor.
üç dört.
Aynen.
Peki sizce niye bu noktaya gelindi?
Tayyip sağ olsun diyorum.
Düzelir mi?
Tayyip giderse belki. <laughs>
Türkiye'de şu anda her şey hemen hemen yüzde yüz zamlandı.
Doğru.
Emekliye verdikleri kaç? Yüzde otuz. Yani babalar gibi satmaya devam ediyorlar bizi. Hatırlayın. Babalar gibi satacağız diyordu AK Partili bir bakan. Tabii başbakanın emriyle. Şöyle bir düşünün. Babalar gibi satılmıyoruz mu şimdi? Yani hala satmaya devam ediyor. Bakın bir bakıyorsunuz her şey pahalanmış. Bulgurun kilosu on lira Konya'da.
Bulgur diyarı.
Bulgurun kilosu yani Konya'da on lira ise İstanbul'da demek ki yirmi lira.
yirmi.
E insanlar ne yiyecek ne içecek? Bizi satmaya devam ediyorlar. Artık yeter, gitsinler başımızdan.
Yani bu noktaya size niye gelindi? Bu noktaya niye gelindi?
Şimdi bir yandan satılıp hazır para yeniyor. Bakın Çumra Ovası'nda İsraillerin yerleri var. Ülkeyi hala satmaya devam ediyorlar. Hakları var mı? Yani yarın İsrailler gelecek ki biz orada işçi olacağız, amele olacağız. Bunun altyapısını yapıyorlar. Ezanlar okunuyor değil mi? Bununla kandırıyorlar insanı.
Yani dinle mi kandırıyorlar?
Kesinlikle. Yapmıyorlar mı? Daha geçen minik serçeye dilini koparız demediler mi?
Evet.
Yazık. Yazık.
Düzelir mi amcam? Düzelir mi?
Zor. Ben ee, seçimde de gene bunların alacağını düşünüyorum. Ve üzülüyorum. Çünkü bakın aynı anda yüz elli bin camide gece sela okundu bu ülkede.
Evet.
Karşısındaki altı ya da yedi parti ya da on parti hiçbir zaman o örgütlenmeyi başarabiliyor mu, başaramıyor mu? Başaramıyor. O zaman ne olacak? Örgütlü olanacak. Yani bizi satmaya devam. Yazık.
Geçinin Rıza'cığım ya. Ne var da ya?
Yani zamlar etkilemedi mi?
Etkilendi. Ne olacak da yani? Allah bereket versin ya, çok bile.
E, sıkıntı yok sizin.
Sıkıntı yok Allah çok şükür. Ne var ya? Yeter çok bile ya. Sabredene bereket versin, Allah bereket versin diye çok bile.
Ben emekliyim, zor geçiniyorum.
Yani zorluyor mu?
Zorluyor tabii ki zorluyor. Te- Tek kişi olduğum halde evde o şey yanıyor hani toplu yanıyor, bana çok ağır geliyor. Ondan sonra dün pazara gittim, hiçbir şey alamadım. Bir marul bir maydanoz aldım.
Onlar ne kadar abla?
Marulu on liraya aldım, maydanozu üç liraya aldım, on üç lira.
Fiyatları yüksek.
Başka hiçbir şey alamadan geldim.
Peki bu sizde geçim sıkıntısına neden oldu mu?
Tabii ki oluyor yani istedi hani eskidenki alıştığımızdan çok çok geriye kaldık artık. Misafir gelecek diye korkuyoruz artık. Bak yarın şey dağıtacağız, alamadım şimdi. Şu şivrilik var ya, <laughs> alamadım.
Niye bu noktaya geldik sizce ablacığım?
Herhalde kendi akılsızlığımızdan diyorum.
Nasıl yani?
Ya bilmiyorum başımızdaki niye böyle oldu ben.
Ne diyeyim? Kızıyorum yani herkese de ama herkes de geçim sı- sıkıntısı yok. Zengin daha çok zengin oldu. Ama ge- benim gibi fakirler de hala daha çok rahatlığından bahsediyor. Ama hele bilhassa bu Konya, ben Mersinliyim. Bu Konya hayatından çok memnun. Zenginliğinden galiba. Biz fakir insanlarız. Bak şu ceketimi beş senedir giyiyorum. Şu eteğimi de altı senedir giyiyorum. Bu ayakkabımı da dört senedir giyiyorum.
Alamıyor muyuz?
Alamıyorum. Alamıyorum.
Şimdi baştakiler e, vatandaşları zamların altında ezdirmedik diyor.
Nasıl ezdirmedi yahu? Dünden pazarda patlıcan otuz lira, kabak otuz lira. Ne demek bir marulun on lira olması? Ne demek bir patlıcanın otuz lira olması yani? Tabii ki.
Peki et, süt, yumurta onları alabiliyor muyuz?
Bak şunu size söyleyeyim. Haftada bir koli yumurta alıyordum. Şimdi bir ayda bir koli yumurtayı zor alıyorum. Süt desen gene öyle. Bol bol alıyordum. Alamıyorum. Şimdi ay, ayda beş kilo anca alıyorum.
Düzelir mi abla?
Böyle giderse düzelmez. Yok. Be.
Peki ne olması lazım düzelmesi için?
Ne olması lazım? Hep birlik olmamız lazım. Şimdi herkes şey, böyle artık fırsatçı oldu herkes. Birlik olmamız lazım. Yani Müslümanlıktan çıktık artık. Herkes çıkarcı oldu. Kimse kimseyi düşünmüyor artık. Birlik olmamız lazım. Öyle herkes kendi çıkarını düşünmemesi lazım.
dört ay önce Konya'dan ayrıldım. kırk beş liraya çıkmış bir piril. Normalde yirmi yirmi iki liraya alıyorduk. yüzde yüz zam bile değil, yüzde üç yüz zam yani.
Maaşlarınız, e, geliriniz o kadar arttı mı?
Hayır, arttı ama karşılamıyor ki. Hiçbir şekilde karşılamıyor. İmkanı yok yani karşılamasını. Bu şekilde olmaz. Devam edemez yani. Millet önceden bir birikim yapıyordu, artık birikim de yapamıyor. Millet geçim sıkıntısı derdinde. Maaşlar arttı da kiralar da arttı. Elektrik, doğalgaz zaten arttı, onlara bir şey demiyoruz. Ulaşım bile arttı yani, bir yere gidip gelmek artık halka lüks oldu. İnsan düşünüyor yani. Bugün bir balık alsa, tavuk alsa salata malzemesini düşünüyor yani. beş liraya lahana, on liraya domates salatalık. otuz beş lira olmuş bir patlıcanın kilosu. Şaka gibi, dalga geçer gibi insanla. Ayıp yani. on lira dedi, patlıcan otuz beş lira dediler dün.
Peki tüm bunları düşündüğün zaman yani bir insanın, bir ailenin geçinebilmesi mümkün mü?
Değil. Bir ailenin şu an geçinebilmesi mümkün değil. Gençlerin şu an aile olabilmesi hiçbir şekilde mümkün değil. İmkanı yok yani.
Peki sizce niye bu noktadayız?
Onu devletimiz karar versin. Ona biz bir şey demeyelim. Ona iki bin yirmi üçte halk karar versin.
Nasıl karar vermeli sizce?
Ben halkın doğru yapacağına inanıyorum.
Evet, tabii geçim zorlaşıyor ama doğal buluyorum yani. Ekonomi sadece Türkiye için geçerli bir şey değil, bütün dünya için geçerli olan bir şeydir yani. Ee, onun için tamam, fakir fukara kuraba için elbette e, destekleyeceğiz ama ekonominin yani belli bir seviye düzene gelmesi için ama devletimiz de bütün gayreti sarf ediyor. Ben doğal buluyorum.
Yani normal mi bu zamlar?
Ben e, normal ve e, bu zamların düşürülmesi için, ekonomide belli seviyeye gelmesi için Türkiye e, devletimiz gayret gösteriyor.
Ne tip gayretler gösteriyor abi mesela?
E, e, çalışmaları ekonomi yönünden, pahalılık yönünden, efendime söyleyeyim her yönünden çalışmaları gidiyor yani herhalde. Belli bir seviyeye gelecektir inşallah.
Yani faydası oluyor mu o çalışmaların? Mesela bir şey ucuzluyor mu şu an Türkiye'de?
Şimdi e, bir şey ucuzlayıp ucuzlamaması meselesi değil. Ben şimdi biraz önce neyi ifade ettim? Dünya genelinde bir ekonomi şeyi var, çöküntüsü var yani. Bu da bizim e, devletler içerisinde Türkiye'miz o, o şeyde ama inşallah daha iyi olacak.
Mesela aynı düzeyde mi? Mesela Avrupa ve Amerika ile aynı düzeyde mi yaşıyoruz?
Amerika ve Avrupa dediğimiz zaman, Amerika dediğimiz zaman onlar belki bizim çok çok ekonomi yönünden üzerimizde, pahalılık yönünden. Eğer araştıracak olursak yani.
Yani Cumhurbaşkanı
Yani ben dünya devletlerini genel söylüyorum yani.
yani daha mı?
Bu sıkıntı bütün ülkelerde var.
Yani her yerde yüzde otuz altı enflasyon mu var yani? Onu soruyorum.
Valla benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür.
Ya abi zaten şu son zamanlarda elektriğe ve doğalgaza gelen zamlar malum. Bu yüz elli kilovattan iki yüze çıkarılması bir nebze olsun halkı rahatlatsa da kesinlikle bir yerlerden kısması gerekecek tabii halkımızın. Ben bir artı bir evde kalıyorum. Mesela derin dondurucu şu anda kullanamıyoruz iki yüz kilovatı geçer maksadıyla. Ha, asgari ücrete gelen zam gerçekten takdir edici. Güzel zam geldi fakat bir şekilde bir yerlerden eriyor. Her şeye her gün zam geldiği malum aşikar.
Yani şu an asgari ücretle geçinilebilir mi bir aile?
Kesinlikle bir ailenin geçineceğini ben düşünmüyorum. Ek gelir olmasını kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum ama tek yaşayan bir kişi zar zor diyelim ay sonunu getirebilir. Ama mümkün değil bir ailenin geçinmesi.
Yani bu noktaya niye gelindi sizce?
Yani şu zamana kadar uygulanan yanlış politikalar olduğunu düşünüyorum. Özellikle toplum olarak üretimden ziyade tüketim merakımız olduğu için, üretime son zamanlarda daha yeni yeni ağırlık vermeye başladığımız için bu hallere geldik. Allah yardımcımız olsun diyorum. İnşallah en kısa sürede ülkemiz selamete çıkar diyorum.
Nasıl çıkabilir mi selamet veya düzelir mi?
Yani inşallah şu ekonomi modelinin gönlümüz ister ki tutsun. Ama tutacağını pek ümit etmiyorum açıkçası. Üretim odaklı politikalar geliştirildiği sürece uzun sürecek ama en az bir beş on sene içerisinde düzeleceğimizi düşünüyorum ben şahsen.
Var yani çekileceğimiz.
Yani, yani Türk'üz, Allah yardımcımız olsun. Her zaman bir ümidimiz vardır. Ümitsiz insan olmaz.
E, zamlar etkiledi de ne yapacaksın? Yapacak bir şey var mı? Öyle. Var mı? Allah rızası için söyle ya. Devlet veriyor maaşı ya. Gününde alıyor mu? Buna da şükür.
Yani
Adam altında araba, avradında araba, kızında araba. Daha ne istiyor?
sizde var mı?
Var çok şükür. Var abi.
Etkilemedi zamlar.
Yok abi ne? Ama fırsatçılara Allah fırsat vermesin. İnşallah boğazlarına durur o fırsatlar.
Esnaf mı?
He?
Fırsatçı esnaf.
Esnaf kimi seçti? Yani şimdi temsil atıyorum bir şey alıyorsun. Adam mısır sattı. üç bin sekiz yüz liraya. Haberim var bu olaydan. Bir hafta sonra mısır düştü. üç bin iki yüz lira. Yemciler niye yüksek satıyor?
Peki, peki hükümet elektriğe ve doğalgaza son bir senede iki üç kat zam yaptı.
Fırsatçı. Abi onu, onu aklın ermez. Eriyor mu? Saatte üç tane ayrı ayrı numara var.
Tamam, hükümet yapıyor zam mı?
Hükümet mi yapıyor?
Kim yapıyor?
Şey, MEDAŞ'ın yetkilisi kimse o? Her zaman elektriği hükümet mi satıyor?
Yani elektriği hükümet satmıyor mu?
Sen şuraya pano kuruyorsun, getiriyorsun MEDAŞ'a satıyor.
Meda, MEDAŞ'a hükümet satıyor abi.
Allah Allah. Abicim sen şurada köylerde aynaları görüyor musun?
Barajlardaki elektriği kim üretiyor?
Ha nerede?
Devlet üretiyor.
Ya devlet üretiyor. Devlet MEDAŞ'a mı veriyor? MEDAŞ'a veriyor. MEDAŞ da karını koyuyor. Sana getiriyor.
Yani devlet zam yapmasa MEDAŞ zam yapar mı?
Senin saatine bakma parası alıyor mu? MEDAŞ bunu diyor mu? Alıyor. Devlet diyor mu? Al diyor. Boş versene sen. Senin maaşını benden alıyor.